Toshiba kırk beş yirmi beş marka model cihazın kurulumu için parçalarımız şu şekilde. Ana gövdemiz, beslediğimiz alt sehpamız, doküman besleyicimiz, bir takım tonerimiz, kart okuyucumuz, bir tane falçata ya da makas yeterli, bir tane tornavida, yıldız tornavida yeterli olacaktır. Kuruluma geçmekten, geç, geçmeden önce ambalaj kısımlarını söküyoruz. Cihaz üzerinde kurulumda bize yardımcı olacak önergeler mevcut. Bu önergelerle de bu videoyu durdurup yapılan işlemlere bakarak da cihazın kurulumunu başlatabilirsiniz. Çıkarttığımız sehpanın parçalarını montaj kısmına geçebiliriz. Önce sağ bölümü, sonra ön kapağımızı, ilk emniyet bantlarımızı yavaş bir şekilde cihazdan ayırıyoruz. Yan bölümü açıyoruz. Kaset bölümündeki bantlarımızı da alıyoruz.
Burada cihaza ait C D pabuçlar var. Bunları ayırıyoruz. Cihazın yan bölümüne bağlayacağımız aparatlar, cihaz üzerine vereceğimiz elektriğe ait kablolar kasetlerimizde mevcut. Bu şekilde. Kontrol ettiğimizde herhangi bir ambalajımız kalmadı. Bunu aldığımızda işlemi bitmiş oluyor. Ambalajları aldıktan sonra yapmamız gereken, uzak ülkelerden geldiği için cihazlar emniyet kilitleriyle gelir. Bunlar bir cetvel dediğimiz camın yanındaki aparatlar var. Bunları alıyoruz. Sonrasında yan bölümün üzerinde bulunan plastikleri alıyoruz. Bunlar önemli. Bunlar genelde kurulum esnasında atlanabiliyor. Önemli bir olay. Sonrasında cihazın ön kapağını açarak bantlarımıza devam ediyoruz. Yapılması gereken prosedürdeki işlemlerin detaylarında da var zaten mevcut. Toner bölümüne gelen bantları alıyoruz. Statik toner kutusu dediğimiz mandalları aşağı doğru bastırma suretiyle çektiğimizde gelir. Burada önemli bir konu şu: transfer ünitesini boşaltma işlemini yapmamız lazım. Yan bölümü açmamız lazım. Çünkü siyah dediğimiz dram ünitemizi dışarı alacağız. Yan bölüm ve transfer baskılı olursa bu üniteyi rahat bir şekilde alamayız. Bunu alıyoruz. Üzerinde bulunan ambalajı alıyoruz.
Yerine takıyoruz yine şu şekilde. Bittikten sonra tık diye bir ses duyuyoruz. Tekrar transferimizi yerine alıyoruz. Yukarı kaldırdığımızda işlemi tamamlanıyor. Bir de bunun bantlarımız var. Developer dediğimiz toner tozunu tutan. Tamamını aldığımızda çok emin olmamız gerekiyor. O yüzden biraz yavaş çekmemiz lazım. Sonuna kadar gelmesi lazım. En son bir tık sesiyle de bitirmiş olmamız lazım. Akabinde atık toner kutumuz yine aynı şekilde çıkartmanın tam tersi olarak tık diye ses gelene kadar itiyoruz ve toner dediğimiz ürünlerimizi ambalajdan çıkartmaya başlıyoruz. Tonerlerimizi ambalajları içerisinden falçata yardımıyla açıyoruz. Cihazdaki yuvalarını, renklerini kontrol ederek takabiliriz. Takmadan önce yapmamız gereken ok işaretleriyle görünen yöne doğru ambalajını çekiyoruz ve kırmızı ünitenin oraya takıyoruz. Diğer renklere de aynı şekilde devam ediyoruz. Sarı üniteyi takıyoruz. Ambalajını alıyoruz. Burada siyah ünitemiz. Kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi cihazın doküman besleyici dediğimiz ünitesini takmaya geçiyoruz. Üzerinde vidalarımız var. Bunlara dikkat edelim. Ambalajlarla beraber atağa gitmesin. Bunu ayrı bir yere koyuyoruz. Doküman besleyicimiz sehpa üzerinde. Önce ambalajlarını söküp sonra yerine takabiliriz. Yine aynı şekilde cihazın bu bölümü içinde kullanım dokümanlarımız mevcut. Bundan sonra cihaz üzerine bağlayıp etiketlerimizi. Poşet içerisinden çıkarttığımız vida içerisinde iki adet faturalı vidamız var. Bunu tam ortadaki vida kısmına takıyoruz. Diğerini de yan tarafa takıyoruz. Şunları birazdan kullanacağız. Doküman besleyicimizi alıyoruz. Geniş olan kısma takıp hareket ettiriyoruz. Elimize de tutalım. Vidalarımızı buradan hafiften tutturacağız. Ayar yapmadan sıkmamamız lazım. Öncesinde tutturalım.
Sonrasında tekrar yapalım. Tekrar kaldırdığımızda oynatmadan vidalarımızı artık sıkabiliriz. İşlemimiz bantları çıkartmakla devam ettirelim. Ambalaj bantlarımızı. Bunları güzelce temizleyelim. Buradan bir adet metal arkada sabitlemek için çıkıyor. Bir tane kapağımız çıkıyor. Yerlerini yerleştirelim. Arkaya bölüme geçmeden. Plastiğimizi arka bölümden geriye doğru ittirdiğimizde sıkılmış olacak. Bu arka bölümde ihtiyacımız var. Elimize bulan metali A D F dediğimiz doküman besleyicinin çok arkaya gidip çarpmaması ya da menteşesi takılmaması için bu şekilde monte ediyoruz. Akabinde elektrik kablosunu şu bölümdeki vidayı alıp montaj yaptıktan sonra şuradaki plastiği de çevirip çıkartıyoruz. Şimdi ayarlama vidalarımızı daha burada ayarlama için ayarladığımız vidalarımızı doküman besleyicinin arkada bulunan yerine takıyoruz. Daha sonraki A D F ayarları değiştiğinde bunu bırakıyoruz. Bu vidayı da buraya takıp A D F ünitemizin bağlantı aparatlarını bitirmiş oluyoruz. Bunların birer tane pulları var. Bunlar buraya gelecek.
Cetvel tarafına verdiğimiz ayar vidalarımızı bunun üzerine bu şekilde taktık. Bunları da buraya koyuyoruz. Daha sonraki ayarlar için. Kart okuyucu montajı için biraz defol ünitesini az yukarı kaldırıp üzerinde bulunan iki vidayı alıyoruz. Üst kapaktan. Tarafı var. Çıkartmak yardımıyla kablosunu kart okuyucumuza P S P girişine kablomuzu takıyoruz. Sonrasında U S B'yi çıkarttığımız kapak içerisine çift taraflı bantla bu şekilde bantlıyoruz. Kabloyu içine toparlayıp az önce çıkarttığımız yeri bağlıyoruz. Sonra çıkarttığımız vidaları çıkarttığımız oturtturamamışız, oturdu. Vidaları yerine montaj yapıp kart okuyucumuzu montaj işleminde bitirmiş oluyoruz. Ekrandaki OK tuşuna basmadan önce cihazın test kopyaları için daha önceden hazırladığımız kasetlerimize kağıtlarımızı havalandırma suretiyle yerleştirip yeşil dediğimiz mandallardan basarak kağıdı yanlarından iyice sıkıştırıyoruz. Çok önemli. O A dört kasetimiz. Onun içinde A üç kağıtlarımızı koyalım. Yine aynı şekilde kağıtlarımızı havalandırıyoruz. Yerine yerleştirdikten sonra yeşil mandallar yardımıyla kağıtları yanlardan ve arkalardan güzelce sıkıştırıyoruz. Ve ekranımıza tekrar girdikten sonra cihaz üzerindeki OK tuşumuzu basıyoruz. Cihaz developer ayarlarını yapıyor şu an. Kartuşlarınızı install ettiğiniz mi diye bir mesaj var. OK diyoruz. Cihaz imaj kağıdı verecek. Biz bunları scanner dediğimiz cam üzerine koyup tarattırma suretiyle cihaza içerideki renklerin ne olduğunu anlatmış ve verilerini kendisine okutmuş olacağız. Bekliyoruz şu anda. İşlemler bittikten sonra cihaz üzerinde Gamma Adjustment dediğimiz ayarlar gelir ve yes zaten otomatik gelir. OK dediğimizde bize bir adet Adjustment kağıt siyah olan noktaları cetvelimize sola gelecek bir şekilde kapatıp OK tuşuna basarız. Sonrasında cihazımız bize altı yüz D P I çözünürlükteki yıkama adjustment kağıdımızı verecek. Cam üzerindekini alıyoruz. D P I'de çözünürlükteki olan kağıdımızı da aynı şekilde işlemlere devam ediyoruz. Tekrar OK diyoruz. bin iki yüz D P I için çıkacak ve işlemimiz bitecek. Tekrar aynı şekilde okutuyoruz. OK diyoruz. Bittikten sonra ekranda yıl, sonrasında ayımızı girelim. Ok işaretiyle. Akabinde de saati girip ekranımızda normal test modlarımız çıkıyor. Biz burayla bir işimiz yok. Operatörün müdahale edebildiği kağıt sıkıştırma yerlerimiz şu şekilde. Doküman besleyicimiz, kağıdı besleme kısmı bu şekilde. Orijinal üste gelecek şekilde konulur. Dokümanlar çekilir. Ben size kağıt sıkıştırmaları göstereyim. Mandalımız bu. Kağıt burada kalabilir. Şurada kalabilir. Burada bir kolumuz var. Bir de yeşil mandalımız var. Bunu ileri doğru, ok işareti zaten belli. İleri doğru çevirip çıkartabiliriz. Alttan müdahaleyi göstereyim. Alttan müdahalede de az önce çevirdiğimiz mandal kısmını çevirdiğimizde buradan kağıt düşebilir. Dokümanlarınız burada kalmış olabilir.
Ol, olmadı abi.
Cihaz üzerinde bulunan doküman besleyicimiz, yani çok sayfalı evrakları basmak istediğimizde kullandığımız ünite, kağıtların yerleşmek şekli kağıt orijinal üste basıp bakacak şekilde yerleştirilir. Cihazı müdahalede kağıt sıkıştırma olaylarından küçükten bir bahsetmek istiyorum. Kağıt burada kalabilir. Burada bir mandalımız var. Bunu kaldırıp buradan alabiliriz. Yeşil bir tane çarkımız var. Bunu çevirerek kağıdı boşaltabiliriz. Bir de alttan müdahaleyi göstereyim sizlere.
Yeşil mandalımız var. Buradan açabiliriz. Kağıdı buradan alabiliriz. Çok küçük bir hatırlatma. Eğer camdan bir cihaz normal görüntü basıyor, doküman besleyicinin bastığında eğer bir problem varsa bu küçük cam üzerinde küçük bir daksil olması cihazın kağıdı boydan boya çizgili çekmesine sebep olur. Bu da küçük bir ayrıntı olarak sizlere iletmiş olayım. Kağıt sıkışma olayında diğer bölümümüz yan bölümde yine mandalımız bu şekilde açılıyor. Kağıdı müdahale edeceğimiz yerler yine yeşil. Kullanıcılarımıza ait bölümler yeşildir. Buralardaki müdahaleleri biz böyle yapıyoruz. Burada bölümümüz var. Kaset kısmında alt kasetten eğer geliyorsa A üç kısmından kağıdı bu şekilde müdahale ediyoruz. Sıkışan kağıdı alıyoruz. Kullanırken de kağıtları, müsveddeleri özellikle kullanırken ikinci el kağıtlarda kesinlikle ve kesinlikle ataç zımbata olmasın. Olursa cihazın belli parçaları var. Bunlar zarar görür ve bunlar kullanıcı hatasıdır. Bunu da bilgilendirmek Tonerlerimizi takacağımız zaman üzerinde bantlarımız var.
Tamam.
Onu, özellikle bunları almamız gerekiyor. Ben aldım dördünde kolaylık olsun diye. Şöyle bantlarımız var. Bunları alıyoruz her zaman. Renklerine gelecek şekilde bunları yerleştiriyoruz. Hangi rengimiz bittiyse tabii tonerimizi değiştiriyoruz. Hepsi beraber değişmiyor. Bunların hepsi bandajlı bir şekilde gelir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Kapağımızı kapattığımızda işlemimiz.